Merhabalar sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarından hepinize merhabalar. Biraz dağınık ortam, kusura bakmayın. Oynanış videosuna geçmeden önce, yani oyunu oynadığım kısma geçmeden önce sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. 3 Ağustos'tan beri sinemalarda olan bir film var. Birazdan fragmanını da izleyeceksiniz. Adı Darkest Minds, yani Karanlık Zihinler olarak geçiyor. Ben bu hafta sonu izleme fırsatı buldum ve izledim filmi. Filme gitmemin ve filmi izlemek istememin asıl sebebi ise aslında Stranger Things'ten geliyor. Yeni sezona çıkmadan önce Stranger Things beni fazlasıyla merak ederek takip ettiğim dizilerden bir tanesi. İzlemiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Stranger Things'e bir göz atın. Hoşunuza gidecektir. Stranger Things'in yapımcılarının hani yine o kafada yaptıkları bir film var. Stranger Things'in yapımcılarından Darkest Minds. Fragmanını bir izleyin. Tavsiye ederim. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Oyun zamanı. Hadi bakalım. Filmle ilgili daha çok detayı da aşağıda bulabilirsiniz. Bay bay. Haftanın ilk gününden, pazartesi gününden hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir Rainbow Six Siege videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Şu anda turuncu takım, mavi takım arasındaki mücadele huzurlarınızda başlamış bulunmakta. Assassin's Creed'den esintilerin, İtalyan mimarisinin hani 1800 yılların, 1400, daha doğrusu 1700 ile 1800 yılların mimarisini içerisinde barındıran villa haritasında yepyeni bir haftanın ilk gününde Rainbow Six Siege mücadelesi başladı. Umarım keyifleriniz yerindedir. Buradan bir takım gülerek ayrılacak. O takımın biz olması dileğimle. Villa haritası çok alışık olduğum, alışkanlığımın olduğu bir harita değil ama bakalım. Ne taraftan geliyorlar?
Ay balkonda sarkıyor Blackbeard. Spot dedim ya. İçeride drone var.
Abi lag giriyor yalnız ya.
Evet.
Öf.
Camda kimse var mı?
Sledge öldü.
Üstünden girdi.
Arya. Na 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 Arya. Arya gitti hocam.
Blackbeard camda mı değil mi?
Camda.
Blackbird camda galiba. En son öyle demişti. Doktorumuz öldü değil mi? Beni bir resetleseniz ya.
Göremiyorum ki.
Kanka üstünde mi?
Biliyorum ama duyuyorum.
Sakin.
Oradan şey yapma ya. Direkt south'tan çıkabilirsin dışarı.
Dur. Dur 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 dur.
Geri atıyor. Abi adamlar içeride. Değil mi?
İçerideler.
İçeride.
Alo. Ha.
Sağdaydı biri. Ben içeri girdim rastgele. Çok güzel.
Balkon.
Balkon, balkon arkan. Camda var. Çok güzel. Sağın. İpten sarktı girdi. Harikasın sen. Güzel. Nice try. Nice try, nice try, nice try.
Aynen.
İyi denemeydi. Ah be. De.
Abi güzeldi de niye ucu ucuna girdik?
Beldeki fıtığı aldı. Bir, beni geri attı abi. Geri attı beni. Doğru kapıya doğru giderken ben bir geriye gittim. Bir de şey, koridordan ses vardı. Şeyin sesiymiş. Vigil'in sesiymiş. Sonra şey yaptım. Bizim adamın sesiymiş yani. Ondan biraz geciktim. Zaten direkt sadece savunayım da hani şey olsun diye rastgele girdim içeri, hiç kontrolsüz.
Açıcı bir şeyler alın abi.
Alayım, ben alayım o zaman. Çok oynayamam ama. Alayım bakalım. En aşağıya alacaklar büyük ihtimalle.
Birisi de ben yine önden girerim ya.
Biz de en aşağıya alsaydık keşke. Niye oradan başladık? Ya da Mira alsaydık.
İşleri.
Mira alsaydık abi.
Aynen biri alacak.
Mira bizi rahatlatabilirdi. Evet, dediğim gibi en aşağıdalar. Castle var. Oh, bıcır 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 akıyor bu gece diyecektim. Mute koydular.
Yeşilden de gelebilir bu arada. Ben direkt merdivenden gireceğim aşağı.
Abi server çok kötü ya.
Abi karşıdaki adamın 225 pingi var. O ne? Shini Wost'un.
Başka kıtadan bağlanıyor herhalde.
Afrika'daki arkadaşlarla oynuyor. Güney Afrika tarafıyla bağlandık zannediyorum. Bunun silahı çok sekiyor be.
Seç bana gelsene be.
Oğlum kaldırdım, nice. Bende adam vardı o kadar. Gel yanıma. Burada. Tam smoke'un içinde. Kaç kaç. Nice.
Bak gene Allah'ım.
Server.
Server çok saçmalıyor ya.
Bye.
Arayabilirim, bir tane daha var.
Varillerin olduğu yer boş. Abi geri atıyor beni.
Evet abi direkt şuraya aç istersen.
Kap şeyim yoktu, dur.
Aradım.
Bekle.
Ayağına vurmasına da. Burada yatıyor.
Solda da var, ortada. Evet.
Utku kalkma ya.
Düşüyor ama.
Güzel.
Abi.
Bak bak Utku'yla nasıl giriyoruz, bak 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 bak. Bak tam bir team. Sırtına dokunum girdi. Pat.
Ya.
Öyle olur ya operasyonlarda. Böyle sırtına dokunur ilerle kardeşimler. İlerle pat.
Ha.
Tam o operasyon.
Film izlemiş.
O operasyonu girişi yaptık yani. İki Ankaralıyla. Ankaralı olarak. Hızlı bir girişle yok ettik. Peki let's go. Şimdi nereye alıyoruz? En aşağıya mı alıyoruz bu sefer?
Hı hı.
Maestro alıp göz mü koysam acaba?
Olabilir.
Tamam. Maestro alıp göz koyayım abi. Bir tane arka taraf dar kısma koyayım merdivene. Bir tane daha kapıyı gören tarafa koyayım. Yo, bir tane varillerini oraya koyayım işte. Aynen arkadan geleni görürsünüz. Bir tane de şey yapayım. Bir tane de Utku'nun üstüne koyayım.
Gel abi.
Hı.
Şurayı açıyorum. Mete abi.
Neredesin abim? Hah gördüm. Heh. Bir bu. Atma yavrum. Ne geri at.
Abi.
La oğlum. Allah'ım Emir'le kavuşmamızı istemiyor oyun.
Evet abi öbürünü buraya atsan ya. Spot'a.
Geliyorum Utku, oraya atacağım. Şuraları reinforce'layayım hemen. Rush gelebilir. Beni koruyun. Reinforce atıyorum ben buraya.
Tamam.
Allah. Zofia ne yapıyorsun kız? Ya atma bir geri.
<laughs> Benim üst tarafından girdi.
Kameraya geçiyorum.
Blackbeard de var öldüğüm yerde.
Çakal işaretliyor beni ya.
Orayı tarasanız Deadbrook herhalde senin o şeyi varili kırmaya çalışıyordu. Aynen adam orada.
Yeter çakal, yeter abim ya.
Bekle drone'dayım bekle. Şeyin arkasında, varilin arkasında.
Aracın altından sıkıyor galiba o bana ya.
Şu an varilin arkasında Ali. Bak kalkan. Bir daha tara bak. Ha gel dur.
İçeride.
Emir ana kapı dikkat.
Şey var, Blackbeard var. Şeyin arkasında, lavabonun arkasında.
Bir saniye.
Ben kameradayım şu an abi.
Adam gelmiyor, geri kaçtı. Nice. Ah be.
Çok vurdum.
Kapıyı kes direkt Eko. Ben gerisi gel geliyor şu an.
Gördüm.
Geldi abi. Solunda. Çok iyisin abi.
Çok güzel.
İkisi de Mete abinin kapıda Emir sanırım.
Impact'im var ya. Havada asılı kaldı.
Dur. Aa, en arka arabanın arkasında ya. Ah, onu vurdunuz zannettim ya.
İkisi de kapıdan girecek şimdi.
Lag var abi.
Evet evet evet. Sakin abi, sakin. Sizde maç. Çok güzel. Bir gitti. Diğeri de girecek oradan.
Nice.
Çok güzel, helal.
Gitmiş bile.
Çok güzel.
Çok iyi.
Kapıdan bayağı olabildiğince tutmaya çalıştı da. Arabanın en üstü kapalı arabanın arkasında ince kesiyormuş ya. Ekoguyla. Çakal. Aslında onu ilk başta görmüştüm. Ben biri düşünce o öldü zannettim ya. Zofia var önde zannediyorum. Yanlış tahmin. Let's go. Devam. Şimdi aynı yere alırlar büyük ihtimalle. Yine açacak olarak Hibana'yı alayım mı? Ya da Lion alayım mı?
Olur abi.
Açacağımız yoktur. Tamam, aldım ben aldım.
İvan al ya.
Aldım aldım.
Aynen.
Aldım, açacak adam yok.
Ben muhtemelen asistler gidecek.
Yok, aynı yeri tutacaklar gene bence.
Öyle mi?
Ben öyle düşünüyorum ama dur bakalım.
Study.
Legion Rook Jäger. Bizim ilk aldığımız yer burada değil mi?
Evet.
Aynen. Alihan'ın 2 vs 1 yok edeceği yerde sırttan kurşun yedi nokta. Kurşun yedim sol yanımdan, üzülmedin mi yarım?
Biri benle gelsin abi. Ben uğraşmayacağım.
Üzülmedin mi? Yine bir Ankara operasyon taktiği Utkucuğum, ilerle bakayım.
Ben de gelsin. Abi gel o zaman.
Arkandayım.
Direkt alalım.
İnşallah önce sen ölürsün.
Gel gel.
Tamam, o zaman ben şeyi aldım. İkinci silaha geçtim.
Dokab çaldır. Adam ölmüyor, çaldır.
Ya bir dakika vurmayın beni.
Burada da Ahmet abi dikkat et. Çaldır Dokab'ı.
Çaldırdım çaldırdım.
Merdivenden sanki attı lan merdiven. Merdivende diken var, diken dur. Diken var merdivende.
Ben arayabilirim.
Aynen.
Duydum da çok geliyorum. Peki arama.
Abi geri atıyor.
Şuraya.
Bekle, bekle.
Geri al.
Reinforce'un arkasında.
Orada.
Vur Mete abi. Saldım sana. Hele.
Devam. Let's go.
Şuraya bakayım, şuraya bakayım, şunları al. İçeriye bakayım bir ne var ne yok.
Sakin.
Arkaya gel, Caveira var. Sikürleyin hadi.
Gir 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 gir.
Arka tarafta. Aşağıda geldi. Nice.
Lan iniyordum onun tepesine de. Güzel. Biz yine Ankaralı taktiğimizi yaptık hocam. İşe yaradı. Güzel.
Temizledik içeri.
O zaman bir Mira'mız var.
Sayonara 2K.
Sayonara mı?
Sayonara 2K. Uygunsuz davranış sebebiyle.
Tamam.
Artık kime ne küfret edildi acaba? Kime ne denildi?
Ne geldi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Nereye tutacağız?
Üst.
Üst tutulacaksa Mira aldınız mı? Aldınız.
Al.
Mira'yı sen aldın. Mira'yı sal bakayım Mert bana.
Eyvah. Hadi.
Al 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 al.
Nice.
Aa, Frost'a geçersin diye düşünmüştüm. Tamam, o da olur, güzel. Bize bomba yaptırmazsın. Haydi bakalım. Mira'nın.
Yine şuraya bir impact. Eyvallah.
Seliniz varsa bir tane merdiven atsanız.
Geri atıyor.
Hayır.
Nereye at istedin şey mi?
Aa, ulan yapmadı. Ya geri attı oyun.
Saymadı Reinforce. Şurayı açın.
Mete abi şunu kırsana.
Burayı niye aç? Burayı da mı açıyorum?
Ha şu araya bir cam yeri açacağız.
Rotation abi.
Dur.
Gel buraya Emrecan'a cam açacağım abi.
Yavaş.
Dur abi. Şuraya bir cam atayım ben bir. Jäger bir çık.
Kapatayım mı burayı da?
Araya impactlesene. Impact'le mesela sonra. At at at. Mete abi gel buraya da.
Hı.
Kalkanlı geliyor aşağıdan.
Birisi geliyor duru.
Yardım et.
Geliyor. Oyun atıyor Emir.
Geri atma.
Artık atma artık ya, ne olur be.
Bir kendine Emir.
Utku kendine çek, ben vuracağım onu.
Blackbeard burada.
Sen kendini çek o iş yani.
Ses yap Utku, ses yap. Sana o.
Vur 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 vur.
Ne çabuk geldi oğlum o sana.
Dedim ya oğlum oraya.
Yani vur dediğinde vurdum.
Bunlar
O benden biraz yedi. Ya Blackbeard yedi. Yemişti biraz.
Sledge arkada.
arka merdiven var.
Hemen gidiyorum arkaya.
Çok yedi benden.
Nasıl bir arka, ne tarafta tam olarak?
Merdivendeydi.
Sen olduğun taraf Emir işte aynı.
Orada temizlemiyor, kamera var.
Drone aldın mı?
Burada.
Drone gitti.
Alo. Abi what?
Oyun takılıyor. <laughs>
Bin kez almıştım o adamı, biliyor musun?
Evet.
Sakin. Çok güzel.
Nerede girişi?
Ben nasıl yaşıyorum hala?
Bulamadım. O aynı yerde adam olabilir bu arada.
Dedim niye ölmüyor?
Yok bence şurada ya.
Bir tanesi orada drone attı da.
Al işte.
Wow.
Ne oldu?
Surrender verdiler. Surrender verdiler.
Surrender mı verdiler?
Aynen.
Teslim olundu. Böyle bir güce karşı biz savaşamayız denildi ve teslim olundu. Yapacak bir şey yok. Pes edilince gelen galibiyet yazısını da ilk defa görüyorum. Türkçe halinde.
Kabiliyet mi?
Gabiliyet. Arkadaşlar devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.